Artık attığı her adımın maalesef, maalesef Cumhur İttifakı'na yaradığı, kendisine bile yaramayacağı, partisinin yüzde yedinin altında kalacağı, yüzde yedinin altında kalması halinde bütün o oyların Cumhur İttifakı'na gideceği ve aslında parlamentoyu da derin bir şekilde etkileyeceği de ortada. E, tarihi bir karar verecek Muharrem İnce, zor bir karar verecek Muharrem İnce. Hala şans var mı? Var. Hala vakit var mı? Var. Bunu yapabilir mi? Giderek umudum azalıyor. Onu söylemek isterim. Dönelim e, e, asıl meselemize. E, dün e, Kılıçdaroğlu bir taş daha, bir tuğla daha Cumhurbaşkanlığına yönelik koyarken e, Erdoğan bir tuğlayı daha çekti. E, A K P'nin çöküşünü biraz daha hızlandırmış oldu. A K P çöküyor. A K P'ye dışarıdan bir şey yapmasanız bile kendi içinde çürüdüğü için çöküyor ve çöktüğünü de herkes görüyor. Dün bir televizyon kanalına çıktı ve yine pes dedirecek şeyler söyledi Sayın Cumhurbaşkanı. E, bu yeni dönemin adı, bu yeni dönemin adı neymiş? Şahlanış. Şahlanış dönemi. Yani yirmi bir yıldır Türkiye'de her gün e, şahlanıyoruz. Çok şükür her gün ayağa kalkıyoruz. Her gün, her seçim öncesi bir adım daha atıyoruz. Belleksiz topluma bütün bunları unutturmak e, istiyor Cumhurbaşkanı. Fakat bilmediği bir şey var. Bu kez Cumhurbaşkanı'nın unutturduklarını tencere hatırlatıyor, pazar hatırlatıyor. İnsanların depremde içine düştükleri hal hatırlatıyor. Bu perperişan durum somut bu şekilde ortaya çıkıyor ve bütün bunları görüyoruz. İşte mesela şahlanan Türkiye'den e, kaçıncı şahlanışımız? Kendi savaş uçağımızı yapıyoruz. Elektrikli otomobil yapıyoruz. Yerli uçağımız göklerde. İki tane Davutoğlu, bir tane Erdoğan örneğini koyuyoruz. Davutoğlu'na sormak lazım. Kendi savaş uçağımızı yaptık. Nerede savaşıyor bir göster. Elektrikli otomobili TOGG'u yapıyoruz. Daha banttan bir tane inmiş TOGG yok. Ne zaman indi yürüdük? Göster. Yerli uçağımız göklerde. Ben o uçağa hep bakıyorum yukarıya doğru. E, bizde balondan başka yukarıda bir şey yok. Nerede? Seçim öncesi olanlar bunlar. Şahlanmışız o zaman da ama işte o şahlanış nasıl bir şahlanışsa o kadar e, olmuş. E, ve e, yine e, her seçim öncesinde olduğu gibi e, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Hilmi Güler o vakit e, Akçakoca açıklarında çıkarılan doğalgazın Türkiye'de konutlarda tüketilen doğalgazın onda birini karşılayabileceğini söyledi. E, bizim bu kış ödediğimiz doğalgaz e, parasına baktığımız zaman maşallah e, diyoruz. E, Batı, Batı Karadeniz açıklarında yine doğalgaz e, bulunmuş. Bakın bu ne zamanmış? iki bin, e, iki bin onda bulmuşlar. E, yine e, yani o kadar sık bulunuyor ki insanların e, doğalgaz bulma hızımız karşısında dünya e, ayağa kalkmış durumda. Bunu referandum öncesinde bulmuşlar. Yine şahlanmışız. E, yine bir başka e, mesele, bu ne zaman? iki bin on bir. Yine Akçakoca, e, orada yine işte e, bulmuşlar. Yine doğalgaz, yine fiyatlar düşüyor. E, iki bin altıdan beri e, Türkiye'de e, yine böyle bir durum olmuş. E, iki bin on üç bu da. E, yine petrol ve doğalgaz bulunmuş. Bakan dön, dönmez kaçıncı defa buluyor ya? E, yine Akçakoca'da bir doğalgaz keşfi olmuş. E, yani e, Türkiye'de Allah verdikçe e, veriyor. E, ve her seçim öncesinde petrol ve gaz fışkırıyor diye bir analiz e, yapılmış. Gerçekten e, fışkıran gaz o kadar fazla ki biz e, bu fışkıran gazı kullanmak da istemiyoruz. E, e, salak gibi eski fiyattan ithal gaz kullanmak istiyoruz. Türkiye'nin günlük ortalama petrol tüketimi dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz varil. Petrolün varili yaklaşık seksen iki dolar. Yani günlük petrol verdiğimiz para seksen iki milyon dolar. sekiz yüz milyon dolar değerindeki petrol Türkiye'nin dokuz on günlük tüketimi, işleri güçleri algı yönetimi demiş Burhanettin Bulut. Adana'da petrol bulunmuş. Su seviyesinde bulunan petrol sekiz yüz milyon dolar değerinde. Yani on günlük petrol bulmuşlar. Olsun, on günlük petrol on günlük petrolde Burhanettin Bey'in yaptığı da ayıp. Sen bul o zaman daha fazlasını derler adama. Yani e, bu şahlanışın e, nasıl bir şahlanışsa Erdoğan'ın karşısına oturmuş putlar bile e, gazeteci kılıklı, gazetecilikle uzaktan yakından alakası olmayan yandaşlar bile e, masal dinler gibi dinliyor. Doğalgaz ve elektrikte indirim var. E, bunları nasıl yapıyorlar diye soruyorsunuz. Çok güzel yapıyorlar. Şöyle olacak, indirim yapacaklar, parayı basacaklar, o şirketleri sübvanse etmeye devam edecekler başka yerlerden. E, cebinizdeki para artıyormuş gibi görünecek ama cebinizdeki para artmayacağı gibi e, daha çok paranız olup daha az alım gücü e, olacaksınız. Aslında bununla ilgili üstelik de yandaş e, Türk İş, e, yandaş e, Türk İş'in yaptığı bir çalışma var. Onu bir görelim. Yoksulluk sınırı vesaire. Erdoğan'ın niye e, bu işi kaybettiğini, artık buradan dönüş yapamayacağını görelim. Türk İş diyor ki açlık sınırı, yani açlık, açlık, altını çiziyorum. E, asgari düzeyde hayatta kalabilmeniz için almanız gıdanın en alt seviyesi. dokuz bin beş yüz doksan liraya gelmiş. Yoksulluk otuz bir bin iki yüz kırk liraya e, gelmiş. Yani yani bugün yani bugün asgari ücret zaten bitmiş, erimiş, gitmiş. Para bastığınız için daha da çok erimiş. Yetmemiş. dört kişilik bir aile otuz bir bin iki yüz kırk lirayla ancak yoksul olabiliyor. Yani orta sınıf altmış bin lira falan oldu. Orta sınıf. En az. Herhalde yüz bin lira falan olması gerekiyor. Yani Türkiye'de bir insanın artık bugünkü emekli maaşlarıyla, bugünkü asgari ücretle, bugünkü ekonomik koşullarla ayakta kalması mümkün değil. Bitmiş. Yani diyor ki dört kişilik bir ailenin açlık sınırı dokuz bin beş yüz doksan lira, yoksulluk sınırı otuz bir bin iki yüz kırk liraya yükselmiş diyor. Türk İş yapıyor bunu ki Türk İş bu işleri yaparken biliyorsunuz e, Erdoğan'la yakın oldukları için, beraber e, aynı tarafta bulundukları için e, ellerindeki eminim pek çok meseleyi, pek çok bilgiyi, belgeyi araştırmayı da sümen altı ediyorlar. Böyle bir tabloya baktığınız zaman Erdoğan nerede, nasıl şahlanıyor, kimi ikna edebilir bu şahlanmaya? Bence ciddi bir tartışma konusu. Hiç kimseyi edemez. Edebildiği kitle belli, üzerine koyabildiği kitle belli. O yüzdendir ki kadın meselesinde her şey nasıl olsa bizim kadınlar bizden gidemez. üç beş kişi daha alalım şuradan. Dincisi, yobazı, faşisti kim varsa gelsin, katili gelsin, bilmem nesi gelsin diyor. Dün Türkiye'de sosyal medyada resmen bir Hizbullahçının kafalarını keseceğiz dediğini herkes gördü. Apar topar buldular adamı, özür dilediler. Ya yanlış anlaşılmış dediler. Açık. İşte Hizbullahçılar kafa keseceğiz diyor. Kılıçla bilmem nereye gelip kafa keseceğiz diyor. Ya bunun şakası var mı? Bunun şakası var mı? Böyle bir tabloyla, böyle bir kitleyle hareket etmeyi dahi göze alıyorsunuz çünkü tablo bu. Ve öyle bir an gelir ki kafayı kesmek, bu tehditler vesaire de çoluğuna çocuğuna ekmek, peynir, domates götüremediğin zaman, çoluğuna çocuğuna e, hiçbir şey götüremediğin zaman zaten e, yapacak bir şey yok. İşte bu adam. Oyum Erdoğan'a diyen şahsın dehşet veren sözleri, biz Hizbullahçıyık, cihatçıyık öyle diyordu, kafalarını keseceğiz. Yani şimdi e, bu adam zaten belli ne oldu. Bunun yüzde birini, bunun yüzde birini başkası söylese zaten kıyamet kopar. Ama bu adamlar söyleyince bilerek yapılıyor. Sonra özür dilettiriyor bilmem ne ama herhalde seçmene bak kardeşim biz buradayız, sizin kafanızı keseriz gibi bir tutum da e, ortaya konuyor. Dehşet verici bir tabloyla karşı karşıyayız, onu söyleyeyim. E, ve e, Erdoğan yine e, bir tehdit yaptı. Ali benden hızlı